Trambolin geliyor arkadaşlar. Tutma barı mevcut. iki yıl garantili, iki bin dört yüz doksan lira fiyatı. K-Smart markasından sekiz kilogram kapasiteli çamaşır makinesi geliyor. Gri renkli bir ürün. Dakikada bin devir arkadaşlar. Zaman geciktirme özelliği var ve on beş programlı bu makina. Fiyatı on iki bin lira olacak. Fakir markasından dörtlü çeyiz seti, çay makinesi, Türk kahve makinesi, blender seti, ızgara ve tost makinesi. iki yıl garantili arkadaşlar bu ürünler. üç bin dokuz yüz doksan liralık fiyatı var. Kapı önü paspası geliyor otuz yediye elli beş santimetre ebatlarında kaymaz tabanlı bir ürün. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı otuz dokuz elli. Buffalo elektrikli dağ bisikleti gelecek arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün. Peşin fiyatına altı taksit yapılabiliyor. yirmi dört bin yedi yüz liralık yüzde on yedi indirimli fiyatı var. Pirge'den tek fiyat çelik pastacılık ürünleri geliyor arkadaşlar. Servis spatulası, kıvrık pasta paleti ve pasta paleti. üç tane ayrı ürün var. Paslanmaz çelik ürünler, adet fiyatı yüz elli lira. Lav markasından meşrubat bardağı dörtlü set olarak gelecek arkadaşlar. yüz seksen liralık fiyatı olacak. Arkadaşlar bu arada hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. dört metre çekme karavan gelecek arkadaşlar. BİM marketlere iki yüz yetmiş dokuz bin liralık fiyatı olacak bu ürünün. R K S'den B N beş Pro e-Bike geliyor. on dört bin dokuz yüz yetmiş beş liralık fiyatı var. üç farklı rengi olacak. iki yıl garantili peşin fiyatına altı taksit on dört bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Çift kişilik nevresim takımı geliyor. iki yüze iki yüz yirmi santimetre nevresimi, çarşafı iki yüz kırka iki yüz altmış, yastık kılıfı da elliye yetmiş santimetre ebatlarında iki adet olarak gelecek. yüzde yüz pamuk bir ürün, yedi yüz altmış liralık fiyatı var. Hisar markasından üç yüz dört kalite paslanmaz çelik ürünler arkadaşlar. Derin çelik tencere yedi yüz elli lira, çelik karnıyarık tenceresi sekiz yüz lira, çelik sahan beş yüz lira, çelik sahan on sekiz santimetre olanı da dört yüz elli liralık fiyatı olacak. Fakir kendi kendini temizleyen şarjlı süpürge ve paspas geliyor. sekiz bin liralık fiyatı var. Bu ürünün iki yılda garantili. Hisar Optima'dan seramik derin tencere altı yüz seksen lira fiyatı, seramik tava dört yüz lira fiyatı, seramik sahan yirmi santimetre üç yüz elli lira fiyatı, seramik karnıyarık tenceresi yedi yüz liralık fiyatı var. Ürünlerin kalınlığı üç milimetre arkadaşlar.
Alpina'dan altılı muffin kalıbı geliyor arkadaşlar. iki yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Çift kişilik kapitoneli yatak alezi gelecek arkadaşlar. yüz elliye iki yüz santimetre ebatlarında, fiyatı iki yüz yirmi beş lira olacak. Bambu Plus Bonel yaylı tek kişilik yatak bin iki yüz liralık fiyatı olacak. Post halı gelecek altmışa doksan santimetre ve kaymaz tabanlı bir ürün üç yüz liralık fiyatı olacak. Şarjlı kişisel blender geliyor. iki yıl garantili, otuz saniyede hızlı meyve suyu yapabiliyor. iki yüz seksen mililitre hazne kapasitesi ve güçlü bıçak yapısıyla dört yüz seksen liralık fiyatı mevcut. R K S'den katlanır elektrikli bisiklet gelecek arkadaşlar. yüzde on indirimli bu ürün. iki yıl garantili, altı taksit yapılabiliyor peşin fiyatına. Fiyatı yirmi yedi bin lira olacak. Bonera markasından tek fiyat çelik ürünler geliyor. üç yüz dört kalite paslanmaz çelik arkadaşlar bu ürünler. Tencere on dört santimetre, sahanda on altı santimetre ebatlarında. Bu ürünlerin adet fiyatı iki yüz elli lira. K-Smart markasından No Frost buzdolabı geliyor. Genişliği yetmiş santimetre, eni yetmiş dört buçuk santimetre ve uzunluğu da yüz doksan iki santimetrelik gri renkli bir ürün arkadaşlar. Kapı yönü de değiştirilebilme özelliği mevcut. on dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş liralık fiyatı var. iki yılda garantili. Kumtel markasından Dijital Fast Fryer bin beş yüz watt gücünde iki yıl garantili, kızartma panı dört nokta yedi litre, ürün hacmi de beş nokta beş litre kapasiteli, altmış dakikalık zamanlayıcısı mevcut ve otomatik kapanma özelliği de var. Kızartma sepeti kapasitesi de dört litre arkadaşlar. Fiyatı bin sekiz yüz lira olacak. Blender seti geliyor. dokuz yüz wattlık bir ürün arkadaşlar. Paslanmaz çelik dört bıçaklı blender ayağı var ve doğrayıcı haznesi de mevcut. iki bıçaklı sekiz yüz mililitrelik geniş haznesi mevcut. bin iki yüz yetmiş beş liralık fiyatı olacak bu ürünün. R K S'den X Pro kalın teker elektrikli bisiklet gelecek. yüzde on üç indirim mevcut bu üründe. altı taksit yapılıyor peşin fiyatına, iki yıl garantili on bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Elektrikli bisiklet geliyor arkadaşlar. yüzde on iki indirimli bir ürün, iki yıl garantili, yirmi bin dokuz yüz yetmiş beş liralık fiyatı var. Tefal markasından üçlü saklama kabı seti, B P A içermiyor arkadaşlar bu ürünler. sekiz yüz mililitre kapasiteli, dört yüz otuz liralık fiyatı var. Ses ve görüntü aktarım cihazı Polo Smart markasından geliyor. iki yıl garantili, on metre çekim mesafesi mevcut, iki yüz otuz liralık fiyatı var. Alpina markasından kare kek kalıbı geliyor. yirmi ikiye yirmi iki santimetre ebatlarında iki yüz liralık fiyatı var. Kol saati ve bileklik seti gelecek kadın ve erkekler için arkadaşlar. Farklı karma modeller mevcut. Her bir ürünün adet fiyatı iki yüz yirmi lira.
K-Smart markasından No Frost buzdolabı gelecek. iki yıl garantili bir ürün. Kapı yönü değiştirilme özelliği var bu ürünün. Eni yetmiş santimetre, genişliği yetmiş santimetre ve uzunluğu da yüz yetmiş iki santimetrelik bir ürün. Fiyatı on dört bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Yaylı çift kişilik yatak geliyor. üç bin üç yüz liralık fiyatı var. yedi iş günü içerisinde de ücretsiz eve teslimatı mevcut bu ürünün. Hiking'den A kırk beş cep telefonu ve akıllı saat, ikisi bir arada arkadaşlar bu ürünlerin. İki ürünün fiyatı altı bin dört yüz doksan lira. Demir döküm sahan geliyor. Dış yüzeyi üç kat emaye kaplama bir ürün. yirmi iki santimetre arkadaşlar, beş yüz elli liralık fiyatı var. Fakir markasından buharlı ütü iki bin iki yüz watt gücünde şok buhar mevcut. Devamlı buhar oranı da dakikada yirmi beş gram arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün, dokuz yüz doksan beş liralık fiyatı var. Kumtel markasından beyaz renk turbo cam ankastre set, davlumbazı ankastre fırını ve ankastre ocağı içinde ücretsiz kurulum mevcut. iki yıl garantili sekiz bin iki yüz yetmiş beş lira. K-Smart markasından dört programlı bulaşık makinesi geliyor arkadaşlar. Paslanmaz çelik gövdesi mevcut bu ürünün. Zaman geciktirme özelliği var. Yarım yükle çalışabiliyor. on bin yedi yüz elli liralık fiyatı olacak. Lav markasından on iki parça kahve seti üç yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün. Kumtel markasından mini kuarts ısıtıcı, iki farklı rengi mevcut, iki yıl garantili dört yüz liralık fiyatı var. Diamond bardak termos geliyor, beş yüz mililitrelik, farklı renkleri mevcut arkadaşlar. Yine paslanmaz çelik bu ürünler, adet fiyatı üç yüz lira. Çift kişilik lastikli çarşaf yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında farklı renkleri mevcut, yüzde yüz pamuk bir ürün, yüz yetmiş liralık fiyatı var. Dijital bateri seti geliyor, iki yıl garantili bir ürün, iki bin üç yüz doksan liralık fiyatı var. İkili yastık kılıfı elliye yetmiş santimetre ebatlarında farklı desenleri mevcut arkadaşlar, altmış liralık fiyatı var bu ürünün. Bonera'dan emaye saklama kabı ve baharatlık üçlü set olarak geliyor, fiyatı beş yüz lira. Senna'dan elli inçlik Ultra H D Google T V on bin beş yüz liralık fiyatı olacak arkadaşlar. Kadın pijama altı geliyor, small, medium, large, X large bedenlerde yüz otuz liralık adet fiyatı var. Örgü gövdeli şık saksı orta boy arkadaşlar bu ürün on dokuz santimetre eni, on altı santimetrede uzunluğu var, yüz yirmi liralık fiyatı olacak. PlayStation dört Slim geliyor, beş yüz gigabaytlık oyun konsolu on bir bin lira fiyatı var.
Favori örgü ipi üçlü arkadaşlar, farklı renklerde adet fiyatı doksan lira. Polo Smart'tan gaming masaüstü hoparlör gelecek arkadaşlar, üç yüz seksen lira fiyatı. Lav markasından on iki parça Alya çay seti iki yüz liralık fiyatı var. Bonera markasından on sekiz santimetrelik emaye tava ve sahan seti üçlü set arkadaşlar, üç yüz seksen liralık fiyatı var. İbrik mozaik lamba geliyor arkadaşlar. El işçiliği bir ürün, fiyatı dokuz yüz lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastiklerle yine membranlı bir ürün, yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında yüz seksen liralık fiyatı var. Arzum markasından buharlı düzleştirici geliyor arkadaşlar. Katlanabilir bir ürün, dört yıl garantili, adet fiyatı dokuz yüz lira. Yastık alezi geliyor elliye yetmiş santimetre ebatlarında yüz on beş liralık fiyatı var. İkili set fiyatı arkadaşlar bu. Ağırlık fitness eldiveni geliyor medium large, X large bedenlerde olacak bu ürünler, yüz otuz liralık fiyatı var. K-Smart markasından dört programlı bulaşık makinesi geliyor. iki yıl garantili bir ürün, sekiz bin yedi yüz yetmiş beş lira. Düdüklü tencere geliyor Tefal markasından altı litre kapasiteli ve buharda pişirme sepeti de mevcut. üç bin beş yüz liralık fiyatı var. Hayfer Mega Robot Blender seti beşli bir ürün, iki yıl garantili, bin dört yüz yetmiş beş lira. Kiğılı markasından gömlek geliyor erkekler için. Regular fit arkadaşlar bu ürünler, medium large, X large bedenlerde, adet fiyatı dört yüz on lira. Visco yaylı çift kişilik yatak gelecek arkadaşlar, iki yıl garantili, beş bin beş yüz lira fiyatı. Tek kişilik kapitoneli yatak alezi yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüz yetmiş liralık fiyatı var. Bebek fon perde yüz kırka iki yüz altmış santimetre ebatlarında üç yüz yetmiş lira fiyatı, farklı renk ve desenleri mevcut. Philips markasından Airfry geliyor arkadaşlar. bir nokta dört kilogram yedi nokta üç litre kapasiteli, beş ön ayarlı dijital ekranı mevcut. iki yıl garantili, dört bin dokuz yüz yetmiş beş lira fiyatı. Metal tepsi çeşitleri geliyor arkadaşlar. otuz beşe on beş santimetre ebatlarında farklı renk ve desenleri mevcut. Adet fiyatı elli lira. Klozet ürünleri raf ve organizer geliyor arkadaşlar. yedi yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Metal ve on sekiz milimetre suntalan bir ürün. Rengi de siyah olacak. Buharlı ütü geliyor arkadaşlar. iki bin dört yüz watt gücünde iki yıl garantili seramik tabanlı bir ürün. Fiyatı bin yüz yetmiş beş lira. Mandal toka çeşitleri geliyor. İkili arkadaşlar bu ürünler, ikili fiyatı otuz dokuz elli.
Polinitril kaplı örme eldiven gelecek otuz beş lira fiyatı. Benante'den yuvarlak çerezlik yüz otuz liralık fiyatı olacak. Dörtlü fiyatı arkadaşlar bu. Perde geliyor arkadaşlar üç yüze iki yüz altmış santimetre, ebatları üç yüz elli lira fiyatı. K-Smart markasından sekiz kilogramlık çamaşır makinesi iki yıl garantili, fiyatı dokuz bin yedi yüz elli lira.